Araban bu dediler. Bununla yarışacaksın dediler. İyi tamam dedim, kimle yarışacağım? Rakibini sen seç dediler. Kenan Sofuoğlu. Sana meydan okuyorum. Neden böyle bir şey oldu? Aslında benim tabii ki hani onu geçmek gibi bir imkanım pek yok. Tanışmak için de doğal olarak bir mazerete ihtiyacı oluyor insanın. O yüzden böyle bir katakulliye getirdim diyeyim. Hakikaten onun özellikle 2010'da yapmıştın galiba değil mi bu pisti?
Evet.
Böyle güzel bir pistte onunla birlikte olmak için bir mazerete ihtiyacım vardı. Böyle çok da güzel oldu.
Direkt arabamı da kaptım.
Kaptım ve geldim. Bakalım deli cesareti.
Geldim.
Her şey yolunda giderse <laughs> belki bir ihtimal geçebilirim.
Yani pist de çok eğlenceli. Ben de bir turladım. Araba da çok eğlenceli. Umarım sizler de ekran başında bizi izleyenlerin de keyif alacağı bir düello bizleri bekliyor olur. Hangi yönlerimizle Ozan Bey daha iddialıyız? Yani direksiyonda.
Hangi yönlerimizde? Şimdi o tabii ki bilimsel anlamda yaklaşıyor. Çünkü bu işi çok iyi yapıyor. Doğal olarak onun bilimsel...
Motosiklette ama ben motosikletçiyim, onu unutmayalım.
Ha tabii onu da es geçmeyelim.
Biraz ona mı güvendik?
Tabii.
Evet.
Şimdi o motosikletçi. Onda şu anda motor yok. Bende araba var. Demek ki ben 1-0 önde başlıyorum. Ha o çok iyi kullanıyor. Belki 1-1 olabilir. Ona bir şey
Yok, şimdi
Yani
diyemeyeceğim.
şöyle, Ozan kardeşim bu düelloyu yaparken kendine ve arabasına güvendi.
Evet.
Ben de buyur gel Akyazı'ya dedim. Araba senin, parkur bizim.
evet.
Yani esasında 1-1 başlayacağız ama şöyle bir şey var, unutmamamız gerekiyor. Pist pisttir. Yani benim hayatım pistlerde geçmiş.
Evet.
Evet.
Ozan kardeşimin setlerde geçmiş. Oyunculukta çok atar yapıyor ama burada atar çok sökmeyecek. Ben açıkça konuşayım. Atarlar burada işe yaramayacak. Az sonra piste çıkınca göreceğiz.
Olsun, gene de hayat felsefemiz. Atarı atar, gideri gider.
Ya dizilerde <laughs> görüyoruz o atarları.
Tabii, tabii.
Yani şimdi bilemedim gerçek hayatta nasıl olur da ben de gerçekten kestiremedim. Ama buradan şunu da söylemiş olurum. Bu gibi işte düelloları aslında insanların kendi arasında yaptığı bu gibi yarışları bu gibi ortamlarda, pistlerde yapıyor olması da çok önemli.
Tabii.
Bu anlamda da sizlere teşekkür etmek isterim.
Yani onu ben tabii size söylemek isterim. Yani böyle bir şeye söz konusu olduğunda bu işi pistte yapmak en doğrusuydu. Biz o yüzden trafiğe kapalı bir yarış pistinde yapacağız bu düelloyu.
Evet.
Evet.
Bu tür düellolar zaten olması gereken yerler yarış pistleri. Kalkıp bunu caddelerde yapmak hem kendi hayatlarına hem kendi başkalarının hayatlarına da sebep olabiliyor.
Tabii.
Biz güvenlik önlemlerimizi de aldık burada.
Evet.
Yani hem pist güvenliği hem de dışarıdaki önlemleri de aldık.
Çok da profesyonel.
İnşallah.
Yani o kavisler falan filan çok böyle eğimlerle verilmiş.
Tabii tabii, yani burası esasında bizim yarışlara, dünya şampiyonasındaki yarışlara hazırlandığımız bir parkur.
Evet.
Yani o anlamda güvenlik açısından bir sıkıntı yok ama ona rağmen biz dışarıdaki ambulansa varıncaya kadar tüm önlemleri aldık. O şekilde bu yarışı burada yapacağız.
Hı.
Yani bayağı dişe diş bir o zaman yarış bizi bekliyor.
Umarım.
430 beygir var. Güzel bir pist var.
Evet.
Ozan Akbaba, Kenan Sofuoğlu var.
Daha ne olsun mu diyelim?
Ben az önce izledim şimdi. Acaba dedim pist tecrübesi var mı dedim. Böyle çizgilere falan iyi kullanıyorsun dedim.
Evet.
O da dedi ki çizgi nedir dedi. Ben bilmiyorum dedi. Hayret ettim. İnşallah yani
Deli cesaret.
Biraz genler de var gibi
Var.
var var. Yani
Kenan Bey, değil mi?
Var.
o buraya da ben çok insan gördüm ilk defa çıkan.
Evet.
Ya bizim genlerde var. Biz çok iyi at kullanırız, at bineriz.
Var yani var.
Bir de araba kullanırız yani.
Evet. Buz üstünde bir de at kullanıyoruz.
Tabii tabii tabii. Karda, kışta, kıyamette bak düşün.
Ondan dolayı.
Atı kullanıyorsak araba ne ya?
Yani genleri ufaktan bir işlemiş.
Tabii abi, tabii.
Tamam o zaman. Kenan Bey, size de sormak isterim. Yarışın sonucunu nasıl öngörüyorsunuz?
Tabii ki öncelikle ben şunu söylemek istiyorum. Ben Ozan kardeşimi diziden takip ediyorum. Hatta dizideki en sevdiğim karakter de diyebilirim. Ben ve çevremdeki herkes onu bugün sabırsızlıkla Akyazı'ya bekledi.
Evet.
Amacımız burada güzel bir şov yapmak, insanları eğlendirmek, insanların hoşuna gideceği güzel bir şov yapmak. O anlamda başarılar diliyorum Ozan kardeşime.
Tabii.
İyi bir tecrübe edinecek bugün pist nasıl bir yermiş inşallah.
Sport. Tabii canım, sportmenlik ve centilmenliği de bırakmadan buranın keyfini sonuna kadar.
Tabii ki bizim buradaki amacımız güzel bir şov yapmak. Manuel kullan arabayı.
Hadi bakalım.
Hadi. 3, 2, 1, gazla. Evet, güzel gidiyor ama inşallah viraja girebilir. Bayağı hırslı gidiyor bu sefer. Evet, ilk virajı döndü, güzel. Arabadaki devir şu an bana göre yetersiz ama dereceden anlayacağız. Virajlardaki hızı güzel. Frenajları da güzel. Ama bence yanlış yaptığı şey arabayı otomatik kullanıyor. Araba çok devirsiz gidiyor. Arabanın egzoz sesini duyamıyoruz. Takip ediyorum şu anda. Evet. Frenajı güzel. Viraj içi güzel. Evet, araba kayıyor. Biraz sanki el freni kullanıyor ama bilmiyorum. Pistte normalde el frenine gerek yok. Yani drift yarışı yapmıyoruz. Hız yarışı yapıyoruz. Evet. Bence el freniyle çok zaman kaybediyor. Evet. Gazla, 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 gazla. Bence el freni biraz yavaşlattı onu çünkü 59 saniyede döndü. Biraz daha akıcı kullanması gerekiyordu. Nasıl kaydırıyorum?
Ben de. Hazırsın. 3, 2, 1, başla. Belki biraz daha gaz. Bilemedim. Güzel ama o dönüş biraz cesaret istiyor. Güzel, güzel, güzel. Var ya, umut vaat ediyor ya. Harika döndü oradan. Oradan çok iyi döndü. Bas biraz daha. Yapabilirsin, beni geçebilirsin.
Şu arabanın sesine bak ya, muazzam. Çok iyi. Çok iyi. Hadi! Hadi! Bayrağımı hazırlayayım da bir de buradan çekileyim. <laughs> Hadi hadi hadi!
Zor geçti değil mi?
Ya bir şey diyeceğim. Abi ve şunu sana söyleyeyim. Evet biliyorum 200 saniye biraz hani ben böyle bir 20 saniye 30 saniye fark atarsın diye düşünüyordum.
Yok, öyle bir şey olmaz. Öyle bir şey olmaz.
Olmadı. Şaka bir yana hakimiyetin fıstık gibi. Sen mükemmel kullanıyorsun.
Yok ya. Vallahi bence
Ben korkuyla kullanıyorum. Sen işi biliyor olmanın bilincindesin ve seni izlerken mest oluyoruz.
ama şimdi bir şey itiraf edeceğim. Benim bu pistte herhalde bir 5-6 bin turum vardır. Yani burada ben avantajlıydım. Ama maksat burada bir güzel bir şov yapmaktı. Bence çok da güzel oldu.
Çok.
Beklediğimden de hızlı çıktın.
Vallahi.
Yani bilmiyorum ama herhalde bir iki saniye fark var aramızda. Çok da bir şey yok.
İşte fazla işte 200 saniye diyelim biz ona. <laughs>
Biraz daha antrenman yapsan çekişir hale gelirdik.
Vallahi öyle.
Tebrik ediyorum.
Ben seni tebrik ederim.
Çok güzeldi.
Kenan Sofuoğlu 57 saniyede döndü bu pisti. Ozan Akbaba 58 saniyede geçti. Yani kendisinin tecrübesine nazaran evet ortaya çıkan zaman
Çok yakın. Çok yakın yani, zor geçtik ya. Neredeyse geçiyordu bizi burada adam ama <laughs> maşallah güzel kullanıyor.
çok güzel kullanıyor.
Yani ben burada binlerce tur attım. Burası benim kendi evim.
Evet. Evet.
Beklediğimden daha hızlı çıktı açıkçası.
Kesinlikle ben de Ozan Bey'in performansına bayıldım valla. Çok çok iyi bir zaman çıktı.
Teşekkür ederim.
Isını ısına böyle ısınma süreci birazcık böyle çok uzun da sürmedi. İyi bir zaman geldi.
Sürmedi ama şimdi bir kere Kenan'ın yanında olmak zaten başlı başına hızlandırılmış bir kurs.
Evet. Evet.
Her şekilde bir şey öğreniyorsun yani. O yüzden bana yaradı.
Evet. Keyif aldığım bir gün oldu diye düşünüyorum.
<laughs> Çok. Harika, harika.
Değil mi? Farklı bir deneyimdi. Otomobil güzeldi. Pist güzeldi.
Müthiş bir deneyimdi.
Her şey güzeldi.
Özellikle böyle yani usta bir isimle birlikte hakikaten bu işi yapmak daha güvende hissettiriyor insanı kendini.
Evet.
Maşallah ama Ozan kardeşim yani daha ilk burada turuna çıktığında çizgiler falan güzeldi. Ve şunu da itiraf edeceğim. Ben aracı manuel kullandım. Kendisi otomatik kullandı.
Evet.
Oradan çok büyük bir kaybı vardı. Ama tabii ben biraz böyle hafif alınca kaydırayım, drift yapayım dedim ama baktım dereceyle neredeyse geçiliyorduk.
Evet. Yani siz daha iyi bilirsiniz.
<laughs> Kıl payıyla geçmişiz.
Evet, siz daha iyi bilirsiniz. Kaydığın zaman zaman azalır.
Çok çok kaybedersin. Ben ama dedim ki derece yavaş çünkü otomobille burada çok derece tecrübem yok.
Handikap olur zaman için. Evet. Evet.
Her halükarda geçerim zannettim ama baktım ki kıl payıyla geçmişiz.
Evet.
Yani biraz daha iyi gitmem gerekiyordu esasında.
Hakikaten benim de beklediğimden çok iyi bir sonuç çıktı. Tebrik ediyoruz.